Bugün işte la ilahe illallah öğrenilmediği için, öğretilmediği için, anlatılmadığı için her tarafı şirk kaplamıştır. Her tarafı küfür kaplamıştır. Bugün şeriat kaldırılalı neredeyse 100 sene oldu. 1924'ten beri İslam hilafeti kaldırıldı, şeriat kaldırıldı, Allah'ın ahkamı kaldırıldı ve yerine beşer ürünü olan o küfür kanunları getirip yerleştirildi. İslam'ın esasları, İslam'ın emirleri, İslam'ın talimatları, İslami şeyler yavaş yavaş dünya gündeminden, hayattan silinmeye başlandı. Hatta insanlar İslam'ı öğrenmesinler, insanlar İslam'dan uzaklaşsınlar, İslam'ı artık unutsunlar, Batı'ya hayran olsunlar, Batı gibi yaşasınlar diye insanların kılık kıyafetlerini değiştirdiler. Fötör şapkası taktırdılar, takmayanları idam ettiler ve alfabeyi bile Arapça harfler olan alfabeyi bile ne yaptılar? Attılar, yerine Latin alfabeyi getirdiler. Arapça olan bütün sözleri mümkün oldukça atmaya, uzaklaştırmaya çalıştılar. Yerine Fransızca, İngilizce, işte İtalyanca, ne bileyim başka dillerden kelimeler getirip konmaya çalışıldı. Allah'ın kanunları tamamıyla yürürlükten kaldırıldı. Mahkemelerde ve hayatın bütün alanlarında getirip Batılıların koymuş olduğu o küfür kanunlarını getirip ne yaptılar? İnsanlara dayattılar. Ve 100 yıldan beri insanlar nesil küfür üzere yetiştirilmeye başlandı. Ve tamamıyla İslam eserleri tamamıyla silinsin. İnsanlar, Müslümanlar artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmesinler, ashab-ı kiramı sevmesinler, tanımasınlar, peygamberleri tanımasınlar, sevmesinler, Allahu Teala'nın emirlerini öğrenmesinler. Onun yerine Batılıları sevsinler, Batılıların ileri gelenlerini, filozoflarını, işte liderlerini, büyüklerini tanısınlar, futbolcuları tanısınlar, artistleri tanısınlar, müzik öğrensinler, dans öğrensinler, bale öğrensinler. Yani öğrensinler, öğrensinler. İslam'ın dışında her şeyi öğrensinler ama İslam'ı öğrenmesinler. Eğer İslam'ı da öğretecek olurlarsa hakkı anlatan alimleri cezaevine atın, susturun. Batılı insanlara süsleyen, batılı doğru gösteren hocaları getirip koyun. Veyahut da işte din adamları üretin imam hatiplerde, okullarda ve bu din adamları denen kimseler de işte cumhuriyetin güzelliğini anlasın, demokrasinin ne güzel bir sistem olduğunu anlasın, çevre temizliğini anlasın, işte anne babaya hürmet, işte iyi davranma, insanlara her zaman hoşgörülü olma, işte çevreyi temiz tutma, zarar vermeme, işte vatanını koruma, ağaç dikme, tabiata zarar vermeme, tabiatı güzelleştirme, bu gibi şeyleri ne yapsınlar, anlasınlar. İşte Atatürk'ün güzel ilkelerini, yani Atatürk'ün güzel getirmiş olduğu şeyleri anlatsınlar. Yani tabii onların dinlerine göre. Maalesef tevhidi ne yaptılar? Sustular, anlatmadılar, tahrif ettiler, üstünü örttüler.
Ve getirip ne kadar küfür varsa, şirk varsa, batıl varsa insanlara süslemeye başladılar. Bunlar da tabi Allah katında verecekleri bir hesap yok. Bunlar da din hakkında en büyük cinayeti işliyorlar. Tıpkı ehli kitabın din büyükleri din hakkında cinayet işledikleri gibi hahamlar, rahipler ve maalesef bu ümmette de dini tahrif eden, la ilahe illallah anlatmayan hocalar, tahrif eden hocalar da aynı cinayeti işliyorlar. Bunlar da o insanlar gibi, o ehli kitabın imamları gibi, büyükleri gibi bunlar da kıyamet gününde aynı sonuca varacaklardır. O yüzden فَلَا يَلُمَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ, ancak kendisini kınasın bu cürmü işleyen bir kimse ve la ilahe illallah öğrenmeyen her bir insan kıyamet gününde ağır bir hesaba çekildiği zaman ve Allah korusun ahiretini kaybettiği zaman orada ancak kendi nefsini ne yapsın? Kınasın. Çünkü ilmin önünde hiçbir engel yok. Sadece sadece Allah için Allah'a tevekkül et, uğraş, samimi ol. Allahu Teala sen ne yapar? Allahu Teala gerçek ilmi önüne serer. Ama hiçbir emeğin olmazsa o ilmi de öğrenemezsin. Rabbim bizleri hakkıyla bu sözü söyleyen kullarından eylesin. Hakkıyla dininin esaslarını tanıyan, öğrenen kullarından eylesin. Şirkten, batıldan içtinab ettirsin bizleri. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.